You. California dreaming about you.
Herkese merhabalar, ben YOYO kanalından Yasin. Sizlere bugün İspanya Ligi'nden Real Madrid taktiğini göstereceğiz. Real Madrid'de 2 kupa aldık. Öncelikle puan tablosunu gösterelim. 37 maçta 35 galibiyet, 2 beraberlik, 107 puan, 130 gol atıp 8 gol yedik ve avarajımız 122. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 130 gol attık. Daha bir maçımız var. Yaklaşık 135 golü vuracağım. Yani bu taktik kullandığım en iyi taktik olabilir. Size şimdi menajer puanlarını gösterelim. 4020 menajer puanım var. Ligde 6 menajer, aslında 10 tane menajer var da istifa etmişler sanırım. Neyse. Şimdi size maç takvimimi göstereyim. Burada bir Granada ile berabere kaldım. Ya büyük küçük takımlarda hep puan kaybettim. İşte bir kere de Barcelona ile berabere kaldım. Tüm maçlarımı galip geldim. Şimdi size antrenmandaki oyuncularımı göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar çok yükseliyorlar. 105, 106. Takım kadromu göstereyim. Harry Kane 106, Lukaku 105, Morata 104, Dybala 102, Ronaldo Bale yedek kaldı bu takımda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hazard 105, Pogba 104, James 104, Stones 107, 108, Monreal 107, Donnarumma 109, 871 milyon kadro değerim var. Çok uzatmadan size dizilişlere geçelim. 4-3-3-A oynuyoruz. Oyun stilimiz paslı oyun. Forvetler orta sahayı destekle, orta sahalar forveti destekle, defanslar bekler ileri geri. Markajımız alan markajı, mücadelemiz agresif, baskımız rakip oyna, stilimiz ofansif, tempomuz yüksek hızla paslaşma. Uzmanlarımı göstereyim. Kaptanımız Harry Kane penaltıları da vuruyor. Her zaman forvetlere vuruyorum penaltıları. Serbest vuruşlarımı orta sahadaki en yüksek oyuncuya vuruyorum. James Rodriguez. Kornerleri de kafama göre kullanıyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum. Maç oynandıktan sonra devamını çekeceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şampiyon oldum. 3 kupa gördüğünüz gibi 4200 menajer puanı ve 105 token. Ve kaç gol yapmışım son bir kere bakalım. Bitirelim videoyu. İşte gördüğünüz gibi şampiyon Real Madrid. Gol kralım yok. Gol kralı veremedim. Çünkü çok fazla transfer yaptım. Oyuncu değiştirdim. Çok rotasyonlu bir kadrom vardı. Ondan dolayı ya ve gol kralı çıkaramadım diyelim. Lig şampiyonluğu, kupa şampiyonluğu gördüğünüz gibi 110 puan bitirdim ligi. 38 maçta 36 galibiyet, 2 beraberlik, 110 puan, 133 gol atıp 8 gol yiyip 125 avaraj yaptık. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.